Ali and Foreman, the big fight. Ali ve Foreman büyük maç diye çeviriyorum arkadaşlar. The Ali Foreman fight wasn't in the United States. Ali ile Foreman'ın maçı arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde değildi. It was in Kinshasa. Bu maç Kinshasa'daydı. Zaire'de. Demek ki Zaire'nin başkenti Kinshasa arkadaşlar. Oradan yürüyelim. Ali loved Africa. Ali Afrika'yı seviyordu. Zaire was a black country. Zaire yani siyahi insanların bulunduğu bir ülkeydi. The government was black. Yani ülkenin ülkeyi yöneten kişiler de siyahiydi. Ali stayed in beautiful big hotel. Ali oldukça güzel büyük bir otelde kalmaktaydı. And the people there, ve oradaki insanlar, pardon, oradaki insanlar loved him. Onu sevmekteydiler. He was on the streets of Kinshasa every day. Yani kendisi her gün Kinshasa'nın yollarında, caddelerinde bulunmaktaydı. And people called him Ali Bomoi, Ali Bomoi. Ve insanlar onu gördüğü zaman ona Ali Bomoi, Ali Bomoi diye hitap etmekteydiler. Bomoi, what are they saying? Ali asked a man. Ali orada bulunan bir adama ya bunlar ne diyorlar? Yani Bomoi ne demek anlamında soru soruyor. The man had a big smile. O adam da yani soru sorduğu adamın da böyle bir soru sorduğu adam da bir gülümseme yapıyor arkadaşlar. They are saying Ali kill him, Ali onu öldür anlamında söylüyorlar. Of course, George Foreman was a black American too. Elbette ki George Foreman da yani siyahi bir Amerikandı. But Africans loved Ali because they wanted peace in Vietnam. But Africans yani Afrikalılar arkadaşlar yani Ali'yi Vietnam'daki savaşı durdurmak istemesinden dolayı, yani orada barışın olmasını istemesinden dolayı Ali'yi sevmekteydiler. And he was very famous because he didn't go into United States Army. Yani kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nin mesela ordusuna katılmadığından dolayı da yani bu nedenle ünlüydü. Ünlenmişti anlamında. And he was very famous, yani ünlüydü. Because, çünkü he didn't go to United States Army. Yani kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusuna katılmamıştı. But George Foreman was a very big, strong boxer. Fakat bu arada George Foreman rakibi ise oldukça büyük, güçlü bir boksördü. He was twenty-five years old. Kendisi yirmi beş yaşında and Ali was thirty-two. Ali ise otuz iki yaşındaydı. And Foreman wasn't slow and heavy. Aynı zamanda Foreman yani yavaş ve ağır bir boksör değildi. At four o'clock on the morning of the October thirtieth, nineteen seventy-four, yani bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Ekim ayının otuzuncu gününün sabahı sabah saat dörtte Ali and Foreman, Ali ile Foreman start the big fight. Büyük maça başladılar. It's very hot in Kinshasa. Yani Kinshasa'da hava oldukça da sıcak.
There is going to be heavy rain later in the day. Aynı zamanda yani günün ilerleyen saatlerinde ağır bir yağmur da olacaktı. Yani yağmur da yağacaktı o gün. In round one, birinci roundda Ali starts to move and dance across the ring. Ali hemen ringde dans etmeye, bir o tarafa bir tarafa, yani ringin bir o tarafına bir bu tarafına hareket etmeye başladı. Foreman comes after him. Foreman da, yani rakibi Foreman da hemen onu ardından takip ediyordu. In the first round, hemen birinci roundda there is no winner. Kazanan yoktu. Ali sits down, Ali oturuyor. Yani o yani demek ki round arasında mesela köşesine çekiliyor. I can't dance for fifteen rounds. Ben diyor on beş round böyle dans edemem. He thinks diye düşünüyor. It's very hot, hava sıcak and Foreman is quick ve rakibi Foreman da oldukça da hızlıymış. The old game isn't going to work. İşte Ali'nin bu eski oyunu, yani rakiplerine karşı uygulamış olduğu bu oyunu artık işe yaramıyordu. In round two, Ali stops dancing. İkinci roundda Ali artık ringde dans etmeyi bıraktı. He tries a new game. Yeni bir oyuna başlamak için hazırlandı ya da yeni bir oyunu denemeye çalıştı. He is going to make his opponent tired. Artık rakibini yorgun düşürmeye çalışıyordu. He moves, hareket ediyor. Slowly, yavaş yavaş hareket ediyor. Sometimes he only stands there. Bazen durduğu yerde duruyor. Foreman hit him with big heavy punches. Foreman ise ona böyle güçlü yumruklarla vuruyor. People call out. İnsanlar da tezahürat yapıyor. Dance Ali, dance, don't stop moving. Yani dans et Ali, dans et. Hareketsiz durma. He is killing you. O seni öldürecek diye tezahüratta bulunuyorlar. For six rounds, altı rounddan sonra Foreman hits Ali again and again. Foreman Ali'yi dövüyor arkadaşlar. Tekrar tekrar dövüyor. But Ali stays on his feet. Fakat Ali ayaklarının üzerinde. In round eight, sekizinci roundda Foreman is getting slow. Foreman artık yavaşlıyor. He is very hot and tired. Yani kendisi oldukça sıcak, yani terlemiş ve yorgun düşmüş. His hands are heavy and slow. Yani elleri de oldukça ağır, artık yavaşlamıştı. Suddenly Ali is quick. Aniden Ali hızlı bir hareket yaparak yani yani Ali o arada arkadaşlar yani hızlanmış ve güçlenmişti diye çeviriyorum. He hits his opponent again and again. Rakibine durmadan vuruyor. And suddenly Foreman is on the floor. Aniden Foreman yere düşüyor arkadaşlar. He can't stand up. Artık ayağa kalkamıyor. Ali is dancing. Ali tekrar etrafında dans ediyor. He is the world champion again. Artık kendisi tekrar dünya şampiyonudur. He is the world champion again. Evet, artık kendisi dünya şampiyonu diye çeviriyorum. Ali stayed the champion for six years. Ali bu arada arkadaşlar yani şampiyon olarak altı yıl unvanını korumuştur. He beat Joe Frazier again in Miami in nineteen seventy-five. Yani kendisi yine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Manila'da e, rakibi Joe Frazier'ı Frazier'ı da yenmiştir bu arada. After a long and difficult fight, yani uzun süren ve zorlu bir mücadeleden sonra yenmiştir.
Buradan gelelim. In nineteen seventy-eight, yani bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına geldiğinde Ali lost a fight with Leon Spinks. Ali Leon Spinks'e karşı, yani Las Vegas'taki bir maçta Leon Spinks'e karşı yenilmiştir. But then, fakat sonrasında seven months later, yedi ay sonra he beat him, tekrar onu yenmiştir. Ali was the new world champion three times in the fourteen years. Yani bu on dört yıl süre içerisinde Ali, yani Muhammed Ali Clay arkadaşlar, üç defa dünya şampiyonu olmuştur diye çeviriyorum. Evet, yeni bir bölüme geçtik. Bu bölümde de başka bir bölümde, yani başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. Takipte kalalım arkadaşlar.